Ani geçiş manevrası veya halk arasında anılan adıyla geyik testi serimizin ilk ayağına hoş geldiniz. Bu testin gerçekleştirilebilmesi için gereken üç geçiş istasyonu önceden belirlediğimiz standartlarda kurulduktan sonra aracımızla kaçış manevramıza başlıyoruz. Manevra öncesinde hızımızı sabitliyor ve ilk istasyonun girişi itibariyle hiçbir pedala dokunmuyoruz. Sadece direksiyon hareketleriyle yapılan kaçış manevrası sırasında aracın süspansiyon sistemi, şasisi ve E S P'si zorlu bir testten geçiyor. Bugün konuğumuz olan otomobil Fiat Egea Hatchback. bir nokta altı litre hacimli turbo dizel motorla donatılan araç bin üç yüz yirmi kilogramlık boş ağırlığa sahip. Ayrıca on sekiz inç çaplı jantlar ve iki yüz yirmi beşe kırk R on sekiz ölçülerinde lastikler de donatılmış. yetmiş kilometre saat süratle gerçekleştirdiğimiz ilk testimizde dengeli görünen Egea'nın E S P'si devreye bile girmedi. Ağırlık değişimine beklendiği gibi cevap veren aracın yerden yüksek sayılabilecek yapısı ve uzun stroklu süspansiyon sistemi ani manevra sırasında yatmaya sebep olsa da tehlikeli bir durum oluşmasının önüne geçebiliyor. Büyük çaplı direksiyon simidi ise yön değiştirme işini kolaylaştırmayan bir özellik. Süratimiz yetmiş beş kilometre saate çıktığında ise işler biraz değişiyor. İkinci istasyona daha fazla salınımla giren Egea'nın ağırlık değişimini sönümleyebilmesi çok daha uzun sürüyor. Bu nedenle üçüncü bölüme geçerken yavaş yavaş kaymaya başlıyor ve E S P de devreye giriyor. Bu an itibariyle aracın düzeltilmesi için yolun biraz daha genişletilmesi veya direksiyonun daha erken kırılması gerekiyor. Fiat Egea Hatchback geyik testimizi böylece tamamladık. Sıradaki testimizi kaçırmamak için kanalımıza ve sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi sürüşler.